Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel konusunda eğitim vermek isteyen arkadaşlarımız için önerilerimi paylaşmak istiyorum. Yani böyle bir konu gelişti. Burada formül yazmayacağız. Bir Excel kullanımı yapmayacağız. Sizlere Excel eğitimcisi olmak isteyenlere önerileri burada paylaşmak istiyorum. Kendi deneyimlerimi. Bana bu konuda soru sorulmuştu. İşte biz bir kurumda eğitimci olmak istiyoruz. Excel eğitimleri vereceğiz. Bize önerilerim. Ben de aynı şekilde aldığım notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle tabii eğitim vermenin esprisi, tabii bunun farklı farklı yeri yurdu var. Onları da birazdan konuşuruz. Eğitim vermenin öncelikle tabii ki esprisi eğitimin verilmesi, yani konu dışında Excel olur, bilgisayarla ilgili olur, başka konular olur. Yani buradaki başlık eğitimin verilmesi, eğitimin hazırlanması, eğitimin başarısının ölçülmesi, eğitimin planlanması gibi konularda mutlaka bir hazırlık yapılması gerekir. Diyelim ki tamam, kararımızı verdik Excel eğitimcisi olarak ve kurumlarda Excel eğitimi vereceğiz. Burada tabii eğitimci özelliklerine sahip midir bu arkadaşlarımız? Onu sorgulamamız lazım kendimizde. Eğitimcilik bir sabır ister, karşıdaki dinlemek ister, bir hazırlık ister. Belki bir anlamda ne diyelim bu iletişim konusunda yetenekler ister. Hani bunlar bazıları mutlaka öğrenilir. Bir kısmı da tabii ki kişilerin kendi içerisinde, kendi potansiyelindeki olan yetenekler. Onlar da var diyelim. O konuda da videom var sanıyorum ama yine konuşuruz. Peki Excel bilgimiz var mı? Hani vereceğimiz düzeydeki konu eğitim ne ise o konuda bizim de yeterli Excel bilgisine sahip olmamız gerekir. Şüphesiz Excel kullanıyor, o konuda çalışmalar yapıyor ama bunu eğitim verecek şekilde de standart olarak bilmek gerekir. Yani kendisi üretim planlamasında çok iyi olabilir ama genel Excel anlatacaksa gidip onlara herhalde üretim planlaması anlatmasının esprisi olmaz. Genel olarak işte 4 işlem yapabilmek, fonksiyonları kullanabilmek, grafiği neyse standart Excel temel bilgilerini verebilmek lazım. Bu konuda hazırlık yapmak lazım. Tabii her şeyden önce eğitimin planlanması. Yani eğitim nedir dense ilk olarak benim söyleyeceğim şey eğitim planlanan bir şeydir ve planlanır. Her şey düşünülür, planlanır, o eğitim verilir. Daha sonra da işte eğitim sona erer, başarılı olacak şekilde diyelim ya da olmasını ümit ederek. Planlama çok önemli. Eğitimin verilmesi, bir de eğitimin mutlaka değerlendirilmesi. Yani sadece anket yapmakla da olabilir ama testler yapılabilir, kişilerin görüşleri alınabilir. Daha sonra tekrar hani böyle after test falan deniliyor. Yani eğitimden önce ve sonra yaptığınız düzey testlerinde yaptığınız testlerdeki başarı oranları hesaplanır. O biraz da ölçme, değerlendirme konuları ve istatistiksel çalışma ister. Şimdi eğitimin planlanması esprisine bakalım. Şimdi eğitim kime verilecek, nerede verilecek, hangi eğitim verilecek, içeriği, süresi vesairesi, işte hepsi bunların içeriği, düzeyi. Tabii düzeyi mutlaka bir düzey testi yapmak lazım. Katılımcılarımız temel düzeyde bir Excel mi alacaklar, hedefleri neler olacak bu eğitimin, içerikleri ne olacak gibi ya da ileri düzeyde, orta düzeyde gibi belirli bir düzeylendirme yapılması gerekir. Ona göre içeriğin hazırlanması gerekir. Eğitim birebir mi verilecek, özel eğitim mi olacak bir anlamda, ya bir şirket ortamından verilecek, okul ortamında mı verilecek, öğrencilere verilecek? Ben daha çok şirket ortamında 10 kişilik gruplara eğitim veren bir kişiyim ama diğer konuda kısıtlı da olsa deneyimlerim var. Ancak işte burada ona göre planlamak lazım. Yani şirket eğitiminde şirket grupları seçilmesi, hedeflerinin belirlenmesi, tabii yine şirketteki eğitim salonu hazırlanması, her biri bir detay ve yerine göre her biri çok önemli. Bu planlama unsurlarından bir tanesinin aksak bu bir aksaması sorun olacaktır. Bu tür hizmet işlerinde biliyorsunuz siz bir şeyi karşılamazsınız. Yani örnek veriyorum, bir mouse çalışmayabilir, birinin kalemi eksik olur. Aa der benim. Yani öğrencilerin, katılımcıların o süreçte neler verilip neler alınacağı, neler hazırlanacağı çok iyi olmalı. Eğitim yerinde gidip işte sınıflarında, şirketin odalarında, konferans odalarında, toplantı odalarında online olarak veya her ikisi de olabilir. Bazen online olarak görüşme veya işte o tür destek verme vesaire durumlar olabilir. Karışık da eğitim olabilir. B-learning diye. Tabii hepsi için yine planlama ona göre olmalı. Online eğitiminde kendi içerisinde yine hazırlıkları, teknolojileri, yani kişilerin işte bir mikrofonu açık unutmaları bile bir 10 kişilik eğitimin ne oluyor? Gürültü oluyor. Veya işte online eğitimde kişileri dinlemeyebilir. Onları nasıl motive edeceğiz? Katılımlarını sağlayacağız. Onlar düşünmeli. Yani başka işi yapıyor olabilir. O şekilde bir katılımcılığı artıracak yine teknikler, metotlar geliştirmek durumundayız. Görüşme herhalde, yani görüşmeler hem eğitim, kurumsal eğitimse şirket yetkilileriyle görüşmeler, gerekirse adaylarla görüşmeler, hani neler bekleniyor diye. Bunlar çok önemli. Doğru içeriğin belirlenmesi çok önemli. Bazen gidersiniz hiç yani düzey belirlenmemiş, konu belirlenmemiş. İşte İhtiyacı karşılamalı eğitim gelenlerle. O anlamda da yapılacak şey önceden bu tür şeylerin planlanması, netleştirilmesi. Eğitimde kitap mı, ders notu mu vereceğiz, hangi uygulamaları yapacağız, hangi egzersiz dosyalarını kullanacağız. Bunların hepsi hazırlanmalı. Yani sizin düzey düzey eğitim kitaplarınız, uygulamalarınız, egzersiz dosyası olmalı ki bu iş başarılı olsun. Yoksa hani maalesef işte düşey ara şudur, yaz, enter'a bas, getir iki tane veri, iki tane ürün oldu bitti. Bu şekilde olmaması gerekir. Bu tür şeyler yararlı da olmaz, kuruma da yararlı olmaz, kişiye de yararlı olmaz. Bunların anlatımları, ne alanda kullanıldıkları, temel kullanımları, gelişmiş kullanımları, bunlara vakit ayırmak lazım. Ve diğer koşullar, yani bu dediğim gibi tamamıyla duruma özel bu işe girip sizin bir sistem içerisinde bunu yapmanızla ilgili. Onun dışında tamam, eğitimi planladık, düzey testlerini yaptık, içeriğimizi belirledik ve artık gideceğiz, eğitimi vereceğiz. Tabii burada işte dersin başlatılması, ara verilmesi, soruların sorulması, soruların yanıtlanması, hepsi bunların yine sizin eğitimci yetenekleriniz de olabilir. Onunla da ilgili eğitimcinin eğitimi çalışmaları olabilir. Yani iletişimle ilgili eğitimler alınabilir. Uygun bir anlatım şekli, işte beden diliniz, şunlar bunlar, apayrı bir şey. Yani bir eğitim vermenin yöntemleri, teknikleri diyelim. Kitaplarımızın, uygulamalarımızın, soru yanıt sistemimizin düzgün bir şekilde yürütülmesi lazım. Ve eğitimde yine en önemli şey planlama, ikinci şey de başından sonuna eğitimin sürdürülmesi gereken bir şey. Yani ilk dersinizin ilk dakikasından o insanlarla iletişimde kalarak, kontakta kalarak sonuna kadar götürülme. Hani deyim yerindeyse yararlı bir çalışmayı sizin tarafınızdan sürekli yapacak şekilde ve hedeflere uyacak şekilde eğitimimizin hedefleri bu konularda uzmanlaşmak, şu formülleri öğrenmek, pivot tablo öğrenmekse bunlara yer vermek ve bu konuda çalışmaları yapmak durumundayız. Evet, katılımın sağlanması. Sınıfa girdiniz. 10 tane kişi, 10 kişi sizi bekliyor. Yani bunlarla işte selamlaşmasından, konuşulmasından, dersin verilmesi, onların ilgisinin, onların soru sorması, katılımını sağlayacak teknikleri geliştirmek lazım. O da yine eğitimcinin eğitimi şeklinde ve sizin yapacağınız hazırlıklarla netleşecek. Tabii deneyim de çok önemli. Yani kimse ilk dersinde istediği başarıyı yakalayamaz ama o hatalarıyla deneyimler kazanarak, deneyimler elde ederek diyelim, yeni eğitimlerinde o eksikleri gidererek ben hala mesela bir checklist tutarım. Anketler gönderildi mi, tanıtım Videosu gönderildi mi? Bilgisayarlar hazır mı? İşte dokümanlar hazır mı? Her şeyinizi hazırlamak durumundasınız. Bunlardan birini atlarsanız bu hizmet işidir. O bir tanesine takılır insanlar. Yani dedim, bir kişinin işte atıyorum yani gerçekten yani mouse'un bozuk olması bile onu takılır adam. Mouse'un bozuldu, mouse'un. Yani böyle işin zor tarafları, iyi tarafları ile karşılaşıp onları aşmak gerekir. Tabii eğitimi verdik. Onlarla ilgili size içeriklerle ilgili örnekler vereyim. Eğitimi hazırladık, verdik. Başarılı olduğunu düşünüyoruz. Eğitimin sonunda da dediğim gibi bir genelde firmalar yapar. Hani eğitimden yararlı oldum, eğitimci şöyle mi bir anket. Çoğunlukla hani şekilsel yapılıyor ama bir şeydir sanki onun dönüşlerini almak. Siz test yapabilirsiniz eğitimden önce ve sonra. Hani öğreteceğimiz fonksiyonlarla ilgili yaptık bilinmiyor. Eğitimden sonra bir benzerini yaptık, yapılmış. Demek ki fayda sağlanmış. Bir istatistiksel 10 almıştı, şimdi 50 almıştı, şimdi 70 aldı gibi bir testten. Eğitimden sonra destek vermeyi sürdürecek misiniz, yapacak mısınız? Bunlar da yine kurumsal eğitimlerin bir parçası olabilir. Aşağı yukarı bu şekilde benim bu arkadaşlarla konuştuğum şeyler. Ancak tabii yine yani sizlere bazı şeyler vereyim. Benim normal şeyler. Mesela eğitimdeki içeriklerim, bunlar genelde benim kitaplarımın içerikleri gibi. Yani mutlaka bir çalışma ortamını anlatmak, dört işlem yapmayı, oranları, yüzdeleri, bilmem çarpmaları, bunlar gerçekten önemli olacaktır. Yani basit düşünülse bile bir sayının tarihin biçimlenmesi, koşullu biçimlendirmenin örneklerle yapılması, yani yine tipik veri dosyaları üzerinden işte stok bakiyesi olur, paralar olur, bütçeler olur yapmak. Yazdırmayla ilgili temel işlemler ve grafiklerin oluşturulması, grafik neden kullanılır, nasıl grafik türleri vardır, bunları tipik olarak şöyle bir grafiği yapar, şöyle bir sonuç elde ederiz gibi bunları dediğim gibi hazırladığımız veri dosyalarıyla anlatmak ve ya uygulatmak ve bu konularda yetenekleri kazandırmak gerekir. Tabii Excel'deki en büyük şeylerden birisi de kullanıcıların fonksiyonları öğrenmesi. Eğer yeni sürümlerse bunu da ekleyelim ondan sonra. Çok eğer artık 365 kullanıyoruz. Çok eğer de hemen hemen bütün şeylerde ben İngilizcelerinde anlatıyorum. Yani söylüyorum İngilizce sürümlerse zaten direkt İngilizce sürümlerini anlatıyorum. If, ifs gibi. Dokümanlarımız da bu şekilde. E-toplanın, eğer sayın yine dediğim gibi tipik faydalarıyla, kullanımlarıyla, çözümleriyle bu tür egzersiz dosyalarını hazırlamak ve yaptırmak gerekir. Metin işlemlerinin yapılması, büyük harf, küçük harf gibi. Hani şu fonksiyonlar sanıyorum en çok kullanılan fonksiyonlar ama bunların içerisinde yine özel durumlara göre ne bileyim Eğer hataya yer verebilirsiniz. Hani soru gelebilir, bir şey gelebilir. Hani bir şey yaptıktan sonra eğer hatayla da o kullanılabilir. If error eğer yoksa da olur. Böyle bir kullanıma ihtiyaç olabilir. Yani bunların dediğim gibi işte her şeyin planlanması, kaydedelim. Bundan sonra bunlar da burada dursun. Bu şekilde fonksiyonları. Tabii eğitimlerimiz süresinde önemli. İşte bir gün, iki gün. Genelde çoğunlukla 2 gün tarzında ama bizim eğitimlerimiz 3 günde olabilir, bir günde olabilir. Burada amaç dediğim gibi hedeflerimize uygun eğitimin süresini, yani yine dönüyoruz, uygun eğitimin planlanması, verilmesi. Listeleme, sıralama, pivot tablo yine şirketlerde hepimizin, herkesin bilmesi gereken özellikler. Tipik olarak bir tablonun hazırlanması, pivot tabloya dönüştürülmesini kullanıcıların bilmesi gerekir. Onun dışında pivot tablo düzenleri, biçimleri vesaire ne öğretilecekse, neler yer alacaksa bunları da yapmamız gerekir. Düzey düzey hani bunlara böyle planlama yapıyoruz. O şekilde eğitimle ilgili sanıyorum sizlere ilk ipuçlarını verdim. Sonuç olarak Excel eğitimi de verilse eğitimcilik başlı başına bir yetenek diyelim, bir kişisel özellik, onu geliştirmek lazım. Onun dışında eğitimdeki her şey planlamayla ilgili. Yani çok iyi plan, her şeyin, içeriğin, gidişin, gelişin, sınıf koşullarının hani bir şey bile, yani en ufak bir projeksiyon arızası, örneğin gideriz bir kablo uzakta, kabloyu bu kadar ayarlamış. Yani önceden istediğimiz sınıf U düzeni, işte efendim tiyatro düzeni, U masa düzeni veya V düzeni neyse bunları hep konuşuruz, ederiz, salonları görürüz veya buradaki yerleri. Ama gidersiniz projeksiyon kablosu kısadır. O getirecekleri HDMI, VGA her neyse. İşte bunlar için ben gerekirse yedek kabloya kadar taşımak durumunda. Üçlü uzatma kablosu gerekebilir, şu gerekebilir. Her şeyinden daha sonra katılımcıların oturma düzenlerinden başladık. Önlerindeki bilgisayarlar ve kullanacakları egzersiz dosyaları derken eğitimin verilmesi, o katılımın sağlanması, eğitimin başarıyla sonlandırılması, aralar şunlar bunlar hepsi önemli. Kuruma rapor verilecekse kuruma verilmesi, eğitimin değerlendirilmesi ve o projenin kapatılması gibi aşamalardan geçilebilir. Apayrı bir iştir. Yani firmalar tabii ki belli firmalarda buna önem verilir. Zaten kurumsal bir eğitim sistemi olan firmalar, diğer firmalarda da sizin önem vermeniz. Verilmezse mutlaka yani başarılı olmayacaktır. O faturada Artık kime çıkarsa yani mutlaka planlama yapılmalı ve eğitim başarıyla verilmeli. Sizlerin de ona göre hazırlık yaparak bu eğitim işini üzerimize almamız gerekir. Evet, eğitimle ilgili, eğitimci olmakla ilgili sizlere bazı ipuçlarını verdim. Sanıyorum bir eğitimcinin eğitim videom da var. Onu da linkini koymaya çalışırım. Diğer videolarımızda, tabii Excel ile ilgili çalışmalarla yaptığımız videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.